Sevdiğimiz arkadaşlarımızla Fenerbahçeli ve Beşiktaşlı bazen yemeğe gidiyoruz. Geçen gene birisi davet etti sağ olsun. Beşiktaşlıydı bu grup. İşte yapı var. Ben bu yapıyı görsem Galatasaray'ı tutmaktan vazgeçerim. Arkadaş diyorum, ne yapısı? Yani yapı dediğiniz nedir? İşte şudur mudur klasik hikayeler. F tipi, M tipi. Bir dönem Türkiye'de F tipiyle bugün Cumhurbaşkanım yani hükümet dediğimiz oluşum hala devam ediyorlar. Ve iç içelerdi. E, Zaman Gazetesi'nin tirajı bir milyondu. Türk ordusunun hava kuvvetleri ve donanmasının subaylarının yüzde sekseni bu yapı dediğiniz yerdendi. Ve Galatasaray'da da yönetici anlamında sıfır, futbolcu anlamında birileri hakikaten de bu tarikata ilgiliydi. Ama bu Fenerbahçe'de de vardı, Beşiktaş'ta mesela İhsan Kalkavan unutuluyor. Atıyorum Türkçe olimpiyatlarının e, finansörü Koç Holding'ti. Ali Koç'tu. Mustafa Koç'tu. O zaman sağdı. Ee, yani şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de birine sen boksun ben temizim demek kolay da Türkiye genel olarak boksa boktur. Temizse temizdir. Yani yapı. Atıyorum bugün Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe hala yapı mapı diyor. Biz Avrupa Ligi'nde aynı şeydeyiz. Aynı yerde mücadele ediyoruz. Biz altıncıyız. Fenerbahçe yirmi üçüncü. Bizi Avrupa'da yapı mı altıncı yapıyor? Bakın arkadaşlar. Galatasaray Lisesi'nin bir ittihatçı damarı varken ve e, milli mücadeleye destek verirken Beşiktaş'la beraber Fenerbahçe'den de destek vardır ama Fenerbahçe aynı zamanda <laughs> yabancı takımlarla maç yapıyordu. Ortamı yumuşatma açısından. Şunu söylemeye çalışıyorum. Belki bu söylediğim de çok şey şık olmadı. Yani Fenerbahçe onlarla maç yapıyordu. Galatasaray çok milliyetçiydi. Direkt böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Ama efendim bir yapı var. Ne yapısı ya? O yapı Türkiye'nin genel yapısıydı. O okullara çocukları dershanelere gönderenler e, sınavı kazanıyordu. Yani anlatabiliyor muyum? Buradan bir futbol takımını suçlamak ve bunun savunmasını yapmak hakikaten alt kültürün işi. Bunları konuşmamamız lazım. Adamlar ciddi ciddi buna inanmış. İşte yapı sizi koruyor, ben olsam Galatasaray'ı tutmam. Ya birisi bana şey dedi be. Bu adamın hanları, hamamları kırk tane dairesi var. Abdullah Öcalan Galatasaraylı, ben o takımı tutmam. Arkadaş. E ona bakarsan o zaman en milliyetçi Enver Paşa da Fenerbahçe'ye düşmandı. Biz de bunu mu konuşalım? Ee, yani Altın Ordu diye takım kurdu. Fenerbahçe'ye çok gıcıktı yani Enver Paşa. Açın bakın okuyun bunları. Bunları konuşmak çok anlamlı değil. Üç takım da e, Türkiye'nin önde gelen futbol takımlarıdır. Galatasaray ama Mertens diye e, bir futbolcuyu transfer edebilir. İleride antrenörü yapacağız. Bir ruh olan takım Galatasaray'dır.